Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İmalat sektörüne ait tavan tavan gidebilecek değil de özellikle son iki gün içerisindeki endeks çöküşü düzeltmesinden dolayı bu düzeltmede daha sağlam durabilecek hisselere ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakıyoruz. Bize fazla fırsat vermiş olan hisseleri tespit etmeye çalışıyoruz. Bunu yapmadan önce ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermediğimizi ve geleceği göremediğimizi burada yazdık arkadaşlar. Şimdi hemen açtık. Burada katılım tüm endeksi içerisinde bulunan imalat sektörüne ait 7 adet ne gördük arkadaşlar? Hisse gördük. Bu hisselerden son bir yıl içerisinde yatırımcısının yüzünü en çok güldürmüş olan hisse Gentaş'mış. %161 kar sağlamış. Onu Dofer %53 ile ve %32 ile de Türker Proje Gayrimenkul hissesi takip ediyor. Yatırımcısını üzmüş olan hisse Doğusan'mış. O da %19 zarar yazmış. Berkosan da %9 zarar yazmış. Bu hisselerimizi öz sermaye karlılığına göre sıraya koyduğumuz zaman arkadaşlar pozitif durumda olan tek hissemiz Türker Proje Yatırımmış. Diğerleri sıkıntılıymış. En sıkıntılısı da neymiş? Doğusan hissesiymiş arkadaşlar. Bir de bu hisselerimizi fiili dolaşımdaki lot sayısına göre bir sıraya koyalım. Bu şekilde sıraladığımız zaman bir adet hissemiz diğerlerinden ayrışım içerisinde. Hangi hisse? İntema hissesi arkadaşlar. 2.4 milyon lot sayısı varmış. Bu hissenin geçmişine baktığımız zaman muhtemelen geçmişte çok kısa bir süre içerisinde ciddi yükselişlere imza attığını görebiliriz. Hemen bir ölçüm yapıyoruz. Cetvellerimizi aldık. 166 gün içerisinde %380, hatta 280 gün içerisinde %450, yani bir sene olmadan arkadaşlar hissemiz 5 kat yükselebilmiş geçmişte. Bunun sebebini de lot sayısının azlığına genellikle bağlıyoruz. Yani lot sayısı az olduğu için daha az bir miktarda para ile bu hisse yukarılara çekilebiliyor ama toplu bir satış ile de bir anda aşağılara düşebiliyor. Bunun bilincinde olmak lazım. Dedik hisselerimizi arkadaşlar ne yapalım? RSI seviyesine göre bir sıraya koyalım isterseniz. RSI seviyesine göre sıraya koyduğumuz zaman en yüksek RSI seviyesindeki hisse Intema'ymış. Intema'nın grafiğini açtık baktık. RSI demek grafikte çok yükselmiş olmak manasına geliyor aslında. Çok yükselmişliğinde belli bir oranı var. İşte 70 RSI seviyesindeki bir hisse arkadaşlar fazla yükselmiş kabul ediliyor ve her an düşebilme durumuna sahip olduğu anlaşılabiliyor arkadaşlar. 70'in üstüne ne kadar çıkarsa, mesela 80 RSI, 85, 95 RSI seviyesine sahip hisseler var. O hisselerimiz daha tehlikeli konumda oluyor. Şimdi Intema'ya geldik. Intema 70 günde %72 yükselmiş. RSI 70, gün 70, yüzde de %72 tam denk gelmiş 3 adet oran arkadaşlar. Şimdi buralarda da bir düzeltme var. Şimdi hissemizin normalde gelmesi gereken bir seviye vardı. O seviye 280 TL idi. Şimdi hissemiz yükselirken bakıyorsunuz burayı aşmış, bu tepeyi aşmış, bunu şu 3-4 tepeyi aşmış ve en büyük son zamanların en yüksek tepesine gelmiş 280. 280 TL'yi de aşma niyeti var mıymış? Aslına bakarsanız varmış ama dokunmuş. Dokunduktan bir gün sonra endeks çöküşe geçiyor. O çöküşle birlikte bu hissemizde bir düzeltme başlangıcına giriyor arkadaşlar. Hissemiz bir miktar daha düşebilir. Endeks yükselişe geçtiği anda bu hissemizde yükselişe geçebilir ama son dönemdeki fazla yükselişinden dolayı Intema'yı listemizden sildik, attık. Sırada MEKAG var. Meka Global Makine hissesinin de grafiğini açıyoruz. Gerektiği takdirde hemen ne yapacağız? Bilançosunu da açacağız. Şu andaki bulunduğu seviye arkadaşlar yine bir tepe noktasına, önemli bir tepe noktasına dokunmuş. Son dönemde epey yükselmişliği var mı? Var arkadaşlar. İşte RSI yüksek olduğu için grafikte 72 günde %75 yükselmiş. Bu da ciddi bir oran. Bugün endeksin düşüşüne rağmen hissemiz yükseliyor. Dün endeks düşerken bu hissemiz yine yükselmiş. Buralarda bir absürtlük var. Bugünlerde fazla yükseldiğinden dolayı hisseden uzak durmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ha biz listemizden sileriz. Hissemiz 5 TL'den 7 TL'ye gider. O ayrı konu. Tahtacısının götürdüğü hisseler bizim çok ilgimizi çekmiyor. Bileğinin hakkıyla yukarıya giden hisseler bizim ilgimizi çekiyor arkadaşlar. Ve MEKAG hissesi çok da bileğinin hakkıyla gidiyormuş gibi değil. Onu nasıl anladın hocam derseniz arkadaşlar, böyle bir kardan ciddi bir zarara geçiş yapan hissemizin böyle endekste çökerken yukarıya apar topar koşarcasına kaçarcasına çıkması mantıklı bir şey değil. O yüzden her an aşağıya da düşebilir, bizi üzebilir. Uzak durduk, sildik. Nereye geldik? Doğusan'a geldik. Doğusan da bugün pozitifi yakmış ama PD bölü DD değeri 11.26. Biz PD bölü DD değeri bir rakamının ne kadar üstüne çıkarsa o derece pahalı buluyoruz o hisseyi. O yüzden bu hissemiz aslında çok pahalı konumdaymış. Doğusan'ın bir de bilançosuna bakalım. Bilançosu bizi destekleyecek mi, köstekleyecek mi?
Son 5 dönemin 5'inde de zarar yazan ve bir önceki açıkladığı zararın da yaklaşık 2 katı zarar açıklayan bir hisse bizim için cazip bir hisse değil. İsterse uzaya, diğer galaksilere kadar yolculuğa çıksın. Bizim listemizden siliyoruz arkadaşlar. Dofer'e geldik. Dofer bugün eksiymiş. Yine de grafiğini açıp bakıyoruz. Caziplik var mı? Buralardan dönebilir mi diye. Şimdi açıp baktık. Son dönemde bu hissemizde epey bir yükselmiş. Son kademeden bir önceki kademeye kadar iki kere dokunuyor arkadaşlar. İkisinde de birincisi 7. ayın 29'u, ikincisi 8. ayın 22'si. İkisinde de bu tepeyi aşmayı başaramamış. Endeksin çöküşüyle alakası yok hissemizin. Çünkü yani daha önce iki kere dokunamamış oluşu zaten zorlandığının bir göstergesi ve son dönemdeki yükseliş oranı da biraz fazla gibi. Ne kadarmış? 148 gün içerisinde %134 yükselmiş. Bu kadar yükselen bir hisse rahat hareket eder. Rahatlıktan kastımız da biraz aşağıya da bırakabilir kendisini. Yatayda sırt üstü de yatabilir arkadaşlar uzun bir süre. O yüzden bu hisse bizim ilgimizi çekmedi. Dofer'i sildik. Berkosan'a geldik. Bugün %2 düşüşteymiş. PD bölü DD oranı makul. RSI iyi. Son dönemde de ne yapmış bilanço anlamında? Bakıyoruz. Bilanço anlamında yıllık verilerimiz kıpkırmızı olsa da çeyreklikte hem satışını hem FAVÖK'ünü hem de net karını artırmış. Özellikle zarardan kâra geçmiş olduğu için bilançosunun grafiğine olumlu yansımasını beklediğimiz bir hisse var karşımızda. Bu hisse bilançoyu önceden fiyatlamış mı? Evet, önceden fiyatlamış. Bilanço gelmeden hissemiz bir miktar yükselmiş. 44 gün içerisinde %73 yükselmiş. Bu da ciddi bir oran. Bu hissemizde %73 yükseldiği anda tehlike başlamış zaten arkadaşlar ama o tarihten sonra aşağıya bir hafta 10 gün düşmüş. İşte şu andaki bulunduğu yerde %73'lük karı kaça düşürmüş? %37'ye düşürmüş. 56 gün içerisinde %37'lik bir kar var. Şimdi düştüğü yere bakıyorum. Şuradaki tepe noktasına tekabül ediyor. Buralardan hissemizin hemen yukarıya dönme ihtimali var arkadaşlar. Yani endeks pozitifleştiği anda hissemiz yukarıya dönebilir. Zaten yukarıya dönmek için de bir sinyal yakmış. Endeks çökmeden bir gün önce yeşil yakmış. Ondan bir gün önce de yeşil yakmış. Sonraki yeşil, önceki yeşilin hem dip noktasının hem kapanış noktasının hem de tepe noktasının üstünde yeni seviyeler oluşturmuş. Yukarıya dönme emaresi oluşmuş yani. İşte endeks bazlı hareket eden bir hisse var karşımızda. O yüzden şimdilik Berkosan listemizde -2 yapsa da bugün listemizde kalmayı hak ediyor. Her an yukarıya dönebilecek pozisyonda diyebiliriz Berkosan hissemiz için. Peki Türker Proje Gayrimenkul vesaire hissesi ne yapmış? FK'sı çok yüksek 70, PD bölü DD değeri yüksek, RSI düşük ama son dönemde zarar mı yazmış? Hemen bakıyoruz. Neydi bu hissemizin kodu? TURGG. Baktık arkadaşlar. Şimdi gayrimenkul sektörünü hepimiz ne yapıyoruz? Seviyoruz. Çünkü en yüksek karı gayrimenkul sektörü yaptığı son dönemde, son birkaç ay içerisinde. Ama hissemiz zarar açıklamışken yine zarar açıklamış. Ortada satış yok. Satışın da olmadığı bir yerdeyiz. O yüzden sıkıntı arkadaşlar. Zaten son zirvesine de dokunmuş bundan bir hafta kadar önce. O yüzden bu hissemizden uzak duruyoruz. Direkt sildik geçtik. Gentaş'a geldik. Grafiğini açtık. Bugün 1.87 yükselişteymiş. Gentaş hissesi düşerken arkadaşlar biz ne demiştik? Şurada son bulabilir bu düşüş 8.66'da. Burada son bulmazsa 8.57'de, orada son bulmazsa 8.07'de, orada da son bulmazsa 7.29'da son bulabilir demiştik. İşte en alt seviyenin bir üst tarafında ne yapmış? Artık yeşil yakmış. İkinci gün yeni bir yeşil, üçüncü gün yeni bir yeşil. Dip seviyesi her gün daha yukarıda bir dip seviyesi oluşturmuş. Kapanış seviyesi her gün daha yüksek bir seviyede kapanış seviyesi oluşturmuş. Bugün tepe noktası dünün tepe noktasının üstüne geçememiş olsa da halen hissemizle ilgili düşüncemiz olumlu diyebiliriz. Ama şu risk de bitmiş değil. Hangi risk? 7.25'e düşme riski arkadaşlar. O riskimiz de halen taze duruyor. O şekilde bakmak lazım. Bir de hissemizin bilanço verisine bakmak lazım. Baktık, neyi gördük? Net parasal pozisyon kayıpları %100'ün üstüne çıkmış, %327'yi bulmuş. Ama ona rağmen satışımız hafif artmış. Çeyreklik net karımız 5 kere 6 30, evet 5 kat yükselmiş arkadaşlar. Bu gayet iyi bir oran. Bundan dolayı hissemiz hani çok çok böyle yeni bir zirveler oluşturmasa bile henüz işte birkaç hafta önce oluşturmuş olduğu zirveler 10.88 ya da 10.22'ye kadar bu hissemizin yükselmesini isteriz. Alsat kıvamında kısa süreli düşünülebilecek bir hisse konumunda duruyor arkadaşlar. Ama bu hissemizde asıl al sinyali ne zaman kuvvetlenir derseniz 2 gün önce oluşturmuş olduğu tepe seviyesi 8.31'in üstünde kalın yeşil mum ile gün kapanışı yaparsa al sinyali bir miktar daha kuvvetlenmiş olacak. Şu anda da bir al sinyali görünüyor Gentaş hissemizde. O yüzden Gentaş listemizde kalmayı şu anda hak etti. 6-7 hissemiz vardı. 6-7 hissemizden Berkosan ve Gentaş listemizde kalmayı hak eden iki hisse oldu arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım.
PD bölü DD değeri açısından nedir? Berkosan bir tık daha ön planda diyebiliriz. RSI konusunda da Gentaş durumu iyi. Bakalım, umarız kısa sürede hisselerimiz yükselirler diyelim. Burada son verelim. Bu arada arkadaşlar hem finansal anlamda hem de grafiksel anlamda çok iyi durumda olan hisselerimizi toplu halde değerlendirdiğimiz ve haftada bir iki kere paylaştığımız bir yer var. O da neresi? Abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıkladığınız zaman o katıl butonunda üyelere özel kademe 1 ve kademe 2 serilerini, seviyelerini göreceksiniz. Onlardan size uygun olanına üye olabilirsiniz arkadaşlar. Hani onlarca video izlemek yerine sadece oradaki videoları izlediğiniz takdirde 220 adet hisseye hakim olabilirsiniz. Diyelim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.